Neden sarıklar öyle?
Bu sarık değildir, bu katibi başlıktır. Genellikle günümüzün devlet memurları için yazı
Belki de bu abimiz Kırklareli'nin katibiydi, değil mi?
galiba.
Yani şimdi buradaydı.
Yarın sanadır. Merhum Kara Ürünlü Türidizade El Hacı Süleyman A. Ruhi için Fatiha. Bir yarın sanadır. Bugün ben ölmüşsem yarın elbet bir gün biz de öleceğiz.
Yarın da biz öleceğiz.
Merhum vefat etmiş olan kişi Kara Ürünlü memleketi. Bir hakkın arş-ı azam nuru Kur'an. Gelip gittim ziyaret eyledi ihvan. Arşının büyüklüğü hakkı için. Gelip de kabrimi ziyaret eden olursa 8 yılı ile 1839 yılları arasında 31 yıllık bir padişahlık dönemi sürdürüyor. Bu dönemde vefat etmiş. Yani Cahit hocamız dedi ki yani madem ki Osmanlıca biliyorsun, kitabeleri, mezar taşlarını, işte çeşmeleri, camilerin avlularındakileri, Osmanlıca eserleri çevirebilmem hakkında ricada bulundu. Ben tabii ki kırmadım. İşte burada gördüğümüz gibi işte Paşa Camii'ndeyiz. Buradaki mezar taşlarını çevirdik. Kadı Camii'ndeki mezar taşlarını çevirdik. Birçok camideki mezar taşlarını ve çeşmelerini çevirdik. Sonucunda da bu proje ortaya çıktı. Bunu TÜBİTAK'a verme fikri ortaya çıktı. Biz de bunu TÜBİTAK'a verdik. TÜBİTAK'ta da kabul gördü. İlk öncelikle bu kitabeleri fotoğraf çektik. Bu kitabeleri fotoğraf çekip çevirisini yaptık, açıklamasını yaptık. Bunları ise bizim okulumuzun sitesine attık. QR kodu ile vatandaşlarımız bunları okutacak. Bu şekilde de kitabelerimize ulaşıp ne anlama geldiğini, nasıl vefat ettiğini her türlü bilgiyi alabilirler.
Bu projemiz nereden esinlendik, nereden çıktı derseniz, Abidin'in Osmanlıca okuma sevdasını fark ettik. Ve her gün önünden geçtiğimiz mezarlıkları gördüğümüzde bunları okuyamadığımızı anladık. Bir sürü insan okumaya çalışıyor ama maalesef okuyamıyordu. Ve bu mezarlıklar bize sadece orada yatanları değil, tarihi hakkında bir sürü bilgi verdiğini fark ettik ve Abidin'le bu mezar taşlarını okumaya karar verdik. Abidin bu mezar taşlarını çevirdi. Biz de günümüz teknolojisiyle bir uygulama yapmak istedik ve QR kodla herkesin bu mezar taşlarını okumasını, anlamasını, o tarihle ilgili bilgi edinmesini istedik ve QR kodla bunu elde ettik. Bugün artık yapacağımız projeyle herkes bu mezar taşlarını anlayabilir, tarihi hakkında bilgi edinebilir. Tabii bunu sadece burada bırakmak istemedik. Aynı zamanda TÜBİTAK proje olarak gönderdik. Onlar da kabul ettiler. 24-27 Şubat tarihleri arasında da İstanbul'da bölge finalinde yarışacağız. Hem ilimizi temsil edeceğiz hem de okulumuzu temsil edeceğiz. Bu sayede hem mezar taşlarında ne yazdığını öğreneceğiz. Hem biz bunu sadece mezar taşlarıyla sınırlı bırakmak istemiyoruz. Osmanlı'dan kalan kitabelerle, yazılarla, çeşmelerde ne yazdığıyla ilgili herkesin bilgi edinmesini istiyoruz. Tarihimizden kopmak istemiyoruz. Bunu sadece Kırklareli il merkeziyle sınırlı tutmak istemiyoruz. Tüm Kırklareli geneline, hatta belki komşu şehirlerimize, belki de ülke geneline yayılmasını istiyoruz. Bu şekilde hem geçmiş tarihimizle ilgili daha net bilgiler elde etmiş olacağız. Hem de belki hepimizin dedeleri, büyük babaları burada yatıyor. Onların mezar taşlarını daha net bir şekilde okuyup anlamlandırabileceğiz.